Tanrı ile konuştuğunuzu hayal edin ve gerçekten Tanrı'nın size cevap verdiğini düşünseniz hayatınız nasıl değişirdi? İşte bunu bütün öğretilerinin merkezine almış olan birinden bahsedeceğim. Neale Donald Walsch. Neale Donald Walsch'tan daha önce hiç bahsetmedim ama ben Tanrı'yla Sohbet kitaplarının hastasıyım. Bütün kitaplarını okudum. Ama bugün bu konuyu işlemeden önce ne yapıyoruz? Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmaya devam ediyoruz. Ve bol bol like ve comment atarsanız biliyorsunuz ben çok bayılıyorum. Şimdi hemen bu mükemmel adama geçmek istiyorum. Çünkü çok da tatlış bir adam aslında kendisi. Önce Neale Donald Walsch aslında kim, bunu öğrenelim arkadaşlar. 1943 doğumlu Amerikalı bir yazar ve ruhsal öğretmen ve konuşmacı arkadaşlar. Uzun yıllar gazetecilik ve radyo programcılığı ve medya alanlarında çalışmış. Ancak hayatı bir noktada tamamen alt üst olmuş arkadaşlar. İflas etmiş, ilişkisi bitmiş, sağlığı çok ciddi derecede bozulmuş ve bir sürede de evsiz kalmış arkadaşlar. Ve tam dibe vurduğunu düşündüğü anda Tanrı'ya bir mektup yazıyor ve bundan sonrasında aldığı cevapları aldığını hissediyor arkadaşlar. Ve Tanrı ile Sohbet serisi ortaya çıkıyor aslında bu şekilde. Ve Tanrı ile Sohbet yani Conversations with God serisi işte böyle başladı ve Walsch'un dediğine göre aldığı cevaplar içinden geliyordu ama kesinlikle kaynağı ilahi bir bilinç olmalı dedi ve 1995'te ilk kitabını kısa sürede uluslararası bir fenomene dönüştürdü ve bugüne kadar toplam 37 dile çevirdi ve milyonlarca insana dönüştü. Peki Tanrı ile Muhabbet kitaplarında Walsch aslında nelerden bahsediyordu? Bunların ana noktaları neydi? Hemen buna bir göz atalım. Aslında ana çıkan bazı temellerden bir tanesi Tanrı yargılayan bir varlık değil, sevgi ve birlik ve özgürlük bilincidir diyor. Yani aslında hepimizin kendimizi yargıladığımızı, kötü şeyler olduğu zaman kendimizi bunun suçlamasıyla, bunun mahkemesiyle yargıladığımızı, aslında Tanrı'nın böyle bir durumu olmadığını ve Tanrı'nın sadece sevgi ve özgürlük ve affedicilik olduğunu ifade ediyor aslında kitaplarda. Başka bir kitaplarından, yani bu seriden çıkarabileceğimiz sonuçlardan bir tanesi ise hayatımızdaki her deneyimi biz yaratırız, bilinçli ya da bilinçsiz olarak. Burada tabii ki de aslında bütün düşünürlerin ortak noktası bu galiba. Hani değişiklik olarak bazı düşünceler değişiyor tabii ama ortak nokta bu. Hepimiz gerçekliğimizi kendimiz yaratıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Ya bilinçli düşünerek bir şeyi çok empoze ederek kendimize yaratıyoruz ya da bilinçsizce, yani bilinçaltımızdaki kayıtları değiştirmediğimiz için, onlarla beraber yaşamaya alıştığımız için aslında bilinçsiz olarak bu durumları ortaya çıkarıyoruz. Peki Donald Walsch başka hikayelerinde, yani bu kitap serisinde, hikayelerinde demeyeyim, bu kitap serisinde bizden nelerden bahsediyor? Cennet ve Cehennem birer fiziksel yer değil, bilinç halleridir. Aslında bu benim inancıma da çok örtüşen bir durum arkadaşlar. Ben cennetin de cehennemin de dünyada insanın kendisinin yarattığını düşünüyorum genellikle. Hani genel anlamda benim de insanın kendi cehennemini ve cennetini bu dünyada yarattığını düşünüyorum aslında. Burada Walsch'la birazcık örtüşüyoruz çünkü kendimize işkence de ediyoruz, vahşi de davranıyoruz, kötü durumlara da sokuyoruz, kötü tecrübelerde yaşıyoruz ve bunu hep kendimiz yarattığımızı varsayarsak demek ki cehennemimizi de kendimiz yaratıyoruz, cenneti de kendimiz yaratabiliriz. Tabii ki de bunu sakın şu şekilde düşünmeyin arkadaşlar. Dini boyuttan bahsetmiyorum burada. İnsan gerçekliği olarak bahsediyorum. O yüzden burada biraz Walsch'la hani örtüşüyoruz. Yani şöyle bir düşünce sistemimiz yok. İşte cehennem bizim suç çekeceğimiz bir yer gibi bir şey yok. Zaten o cehennemi burada ben kendime yaratıyorum. Aslında yaptığım kötü şeyler de bana geri döndüğü için ben o cehennemi burada çok güzel yaşıyorum aslında. Ve şunu söylüyor, dualarımız cevaplanır ama biz çoğu zaman gelen cevabı fark etmeyiz diyor. Yani bazen arkadaşlar yarattığınız durumlarla ilgili tam beklediğiniz şekilde gelmediği zaman duanızın geldiğini ya da duanızın kabul olduğu durumunu kabul etmiyorsunuz. Ama bazen insana öyle cevaplar gelir ki duanız sizin beklemediğiniz şekilde aslında kabul olmuştur ve oluşan olaylar sizin duanızın kabul olmuş şeklidir. Fakat bunu anlama yetiniz yoktur diyor. Ve daha sonra başka bir bahsettiği bir durum ise hayatın amacı hatırlamaktır. Kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve neden burada olduğumuzu hatırlamak için bu hayatı yaşarız diyor arkadaşlar. Ben kendisini bu arada çok seviyorum. Yalnız kendisi çok dini bir adamdır aynı zamanda. Neville'a çok çekmiş bu konu. Neville gibi aynı. Dini düşüncelerinizi göz önüne almadan yani hani sadece bilgi birikimi olması açısından, değişik bir görüşü anlatmak açısından dinleyin. Peki Tanrı ile Sohbet serisinde bunlardan bahsediyor. Genel anlamda bunlardan bahsediyor ama kitabı mutlaka, o kitabı burada çıktı mı çok da spoiler da vermek istemiyorum çünkü mutlaka gidin ve okuyun yani. Gerçekten çok kaliteli bir kaynak. O yüzden peki başka hangi eserleri var Walsch'un? Tabii ki de Tanrı ile Sohbet serisinin altından birçok da kitabı yazıyor. Daha fazla Tanrı, Yeni Bir Dünya, Hemen Şimdi, Tanrı ile Dostluk gibi eserlerle de ruhsal büyümeyi ve insan bilincinin evrimini ve daha da güzel arkadaşlar bu kitaplarda kolektif uyanışı anlatmaya çalışıyor. O yüzden ayrıca bu Conversation with God Foundation'ını kuruyor. Yani bir vakıf kuruyor bu isimde. Ve burada seminerler ve ruhsal öğretilerine aslında devam ediyor.
Ve hani bir alıntısını yapmak gerekirse sen Tanrı'nın bir ifadesisin diyerek aynı Neville'ın I am God öğretisinde olduğu gibi, yani ben Tanrıyım öğretisinde olduğu gibi sen Tanrı'nın bir ifadesini diyerek aslında bize içimizde olan yaratıcı gücün var olduğunu anlatıyor. Ve şunu söylüyor: hayat bir seçimdir ve biz kim olmak istediğimize karar verebiliriz diyor. Mutlaka bu seriyi okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok derin bilgiler de öğrenebileceğiniz bir seri. O yüzden böyle daha yumuşak, soft olması açısından hani böyle daha tatlış tatlış da anlatan bir ifade tarzı var. O yüzden ben seviyorum. Mutlaka okumanızı tavsiye edeceğim kitaplar arasında. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.